Savunma hattına hoş geldiniz, her gün yeni videolarla birlikteyiz. Türk savunma sanayi firmalarının ürettiği zırhlı kara araçları, farklı coğrafyalarda, muharebe koşullarında gösterdikleri üstün performansları ile yüksek ihracat başarıları elde etmektedir. Bahse konu yüksek performans ve ihracat başarıları, sistemlerin kopyalanması hususunda diğer firmaların iştahını kabartıyor. Özbekistan, Gürcistan ve Çin gibi ülkelerin, Türkiye'nin ürettiği zırhlı araçları kopyaladıkları belirlendi. Kopya üretimin önüne geçmek için bahsedilen muhatap firmalara ortak üretim teklifleri zaten yapılmış ve onlar da bunu kabul etmişlerdi ancak sözlerinde durmadılar. Çinli firma, Shaanxi Baoji Special tarafından kopyalanmaya çalışılan Kobra zırhlı aracının kopyasını Çinli firma Eurosatory Savunma Fuarı'nda bile sergiledi. Diğer kopyalanan araçımız, Nurol Makina tarafından geliştirilen ve dünya coğrafyalarında kendine biçilen rolleri başarıyla yerine getiren Ejder Yalçın, Özbek bir firma tarafından kopyalanmaya çalışıldı. Nurol Makina ile Özbek şirketi Uzato arasında yirmi dört adet hazır teslim ve bin adet Ejder Yalçın, taktik tekerlekli zırhlı araçın Özbekistan'da ortak üretimine yönelik anlaşma imzalanmıştı ancak ortaya çok farklı bir netice çıktı. Nurol Makina sözleşme kapsamındaki yirmi dört zırhlı aracın teslimatını tamamlamıştı ancak sürecin devamı olarak ortak üretim bir zırhlı araç beklenirken Ejder Yalçın'a benzer başka bir kopya araç ortaya çıktı. Oysa mevcut sözleşmeye ortak üretim yapma maddesini koymamızın amacı zaten kopya üretimin önüne geçmekti. Bu noktada Özbekistan tarafının iştahını kabartan başka unsurlar devreye girmiş olmalı ki anlaşmaya uymadılar ve ortak üretmek yerine kopya üretime yöneldiler. Öte yandan Gürcistan, Otokar tarafından üretilen Kobraları Güney Osetya Savaşı'nda kullanmış, performansından oldukça memnun kalmıştı. Bu defada Kobra aracını kopyalama girişimleri, Çin'den bile önce, Gürcistan Savunma Bakanlığı'na bağlı Delta Askeri Bilim ve Teknik Merkezi tarafından gerçekleştirildi. Çinli, Gürcistanlı veyahut Özbek firma fark etmeksizin, her kim Türk zırhlılarını kopyalamaya yönelik girişimlerde bulunduysa, Türk yapımı araçların ne performansını ne de ihracat başarısını yakalayamadılar. Adına kopyalama, esinlenme veya tersine mühendislik, ne dersek diyelim, Türkiye üretimi araçların kalitesine yaklaşamadıkları gibi, kopyaladıkları araçları yurt dışına satabildikleri de görülmedi. Şimdilik bu kadar, yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.